Merhaba arkadaşlar, öğretmen ataması ile ilgili önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Resmi gazetede yayınlanan sözleşmeli öğretmen istihdamına ilişkin yönetmelik, sözleşmeli öğretmen pozisyonlarına atamaya ilişkin hükümler çerçevesinde atama dönemleri madde altı başlığı altında sözleşmeli öğretmenlik pozisyonlarına Şubat döneminde atama yapılır. Bakanlıkça gerekli görüldüğü halde pozisyon imkanları ve ihtiyaç çerçevesinde bu dönem dışında da atama yapılabilir açıklaması geldi. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan önemli bir açıklama. Yönetmeliğe göre Milli Eğitim Bakanlığı imkan ve ihtiyaç dahilinde dönem içerisinde de atama yapabilir. Bakın bu çok önemli. Yani bir yandan da güzel bir haber. Eee, çünkü bu açıklamayla birlikte şunu görüyoruz. Eee, İnşallah on beş Ocak'ta bir atama açıklaması bekliyoruz ama bunun dışında ihtiyaç halinde de bir atama olabileceğini az çok biliyoruz artık. Ama en önemlisi bizlerin de isteği ek atama. Çünkü genellikle böyle oluyor. Tabii ki bu değişkenlik gösterebilir. Belki şu an on beş Ocak'ta açıklama olup, eee, Şubat'ta ya da Mart'ta tekrardan bir ihtiyaç dahilinde beş bin atama, on bin atama olabilir mi? Olabilir. Ama bizim tabii ki, eee, genel olarak yani isteğimiz öğretmenler adına da yine ek atama. Çünkü, e, geçen senelerde de bunu yaşadık. E, tam olarak rehberlikte yine biliyorsunuz atamalar oldu. Yani P D R ihtiyacı var denmişti ve P D R atamaları oldu biliyorsunuz, dönem içinde oldu. Belirli, belirli bir dönem içinde değil. O nedenle bu tarz şeyler yaşanıyor. Ama inşallah umarız ek atama, e, olur ki öğretmenlerimize daha fazla bir atama olur. Dediğimiz gibi ek atama konunun dışında ama, e, yani bu ihtiyaç dahilindeki, e, atamaların dışında bir ek atamadan bahsediyoruz. O nedenle bu konuya da geçtik. Sizlere anlatmak istediğimiz bu, bu şekildeydi. Açıklama da bu yöndeydi. Sizlerin de düşüncelerini merak ediyoruz. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.